Kut'ül Amare, Osmanlı İmparatorluğu'nun Birinci Dünya Savaşı sırasında kazandığı en önemli zaferlerden biridir ve bu zafer Osmanlı askerinin kahramanlığını ve direncini tüm dünyaya göstermiştir. bin dokuz yüz on beş yılında Osmanlı İmparatorluğu İngiliz güçlerine karşı Mezopotamya'da, özellikle Kut şehri civarında kritik bir mücadeleye girişir. İngiliz güçleri General Charles Townshend liderliğinde Bağdat'ı ele geçirme amacıyla Mezopotamya'ya ilerler. Bu stratejik hamle Osmanlı İmparatorluğu için doğrudan bir tehdit oluşturur çünkü Bağdat'ın kaybı bölgedeki Osmanlı hakimiyetini ciddi şekilde zayıflatabilir. Osmanlı kuvvetleri bu tehdidi bertaraf etmek ve İngiliz ilerleyişini durdurmak için harekete geçer. İngilizler Bağdat yolunda Selman-ı Pak Muharebesi'nde yenilir ve geri çekilir. Ardından Kut şehrine sığınır. Osmanlı ordusu von der Goltz Paşa liderliğinde Halil Kut Paşa ve Nureddin Paşa gibi deneyimli ve yetenekli komutanlar altında İngilizlere karşı koyar. İngilizler Kut şehri etrafında sıkıştırılır ve Osmanlı kuvvetleri tarafından kuşatılır. İngilizler yiyecek ve su sıkıntısı çekerken Osmanlı kuvvetleri de zorlu hava koşulları ve hastalıklarla mücadele eder. Kuşatma sürerken İngilizlerin yardım çabaları da ağır kayıplar verdirilerek geri püskürtülür. Kuşatma yüz kırk yedi gün sürer ve bu süre zarfında her iki taraf da kayıplar verir. yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altıda İngiliz kuvvetleri direnemez hale gelir ve General Townshend Osmanlı kuvvetlerine teslim olur. Bu, Osmanlı İmparatorluğu için büyük bir zafer olarak kayıtlara geçer ve imparatorluk savaşın bu evresinde moral kazanır. Kut'ül Amare Zaferi, Osmanlı askerinin kahramanlığını, komutanlarının liderliğini ve stratejik zekasını tüm dünyaya gösterir. İngilizler için tarihi bir hezimet olan bu zafer, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemindeki parlayan anlardan biri olarak tarihe geçer. Bu zafer, Osmanlı İmparatorluğu'nun Birinci Dünya Savaşı'ndaki rolünü ve Osmanlı askerinin kahramanlığını anlamak açısından önemlidir. Kut'ül Amare sadece bir zafer değil, aynı zamanda liderlik, strateji ve dayanıklılığın unutulmaz bir anıtıdır.